Gençler selam. Karekök Yayınları Zoru Bankası'ndan güzel bir problem sorusunu beraber yorumlayalım. Önce kendin çöz, sonra benden dinle. Erkek ve kadınların bulunduğu bir grubun yüzde doksan dokuzu erkektir. Buna göre grubun yüzde kaçı kadar erkek ayrılırsa grupta kalan erkeklerin oranı yüzde doksan altı olur diyor. Basit bir denklem kuralım ve soruyu çözelim. Toplam kişi sayısı yüz, erkek sayısı doksan dokuz ve kadın sayısı bir olduğunda ayrılan erkek sayısı x ise yazmam gereken denklem nedir? doksan dokuz eksi x bölü yüz eksi x'in cevabını burada ne istiyor? doksan altı bölü yüz olmasını istiyor değil mi? Peki içler dışlar çarpımı yapalım istersen. dokuz bin altı yüz eksi doksan altı x eşittir dokuz bin dokuz yüz eksi yüz x. X'i karşıya attım. dört x buradan üç yüz ve x buradan yetmiş beş geldi. Benden neyi istiyordu? Gruptaki toplam kişi sayısının yüzde kaçı kadar ayrılırsa demişti. yüzde yetmiş beş ayrıldığında yüzde doksan altı oldu. Garip bir soru, farkındayım. Bu ve benzeri sorular için takip etmeyi ve like atmayı unutma.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.